Ekim ayından merhaba sevgili Başak Burcu arkadaşlarımız. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Ee, Ekim ayı için ben bu sefer e, Katina açılımı yapmak istedim. Katina'dan destek almak istedim sizler için. Katina'nın mesajları bakalım Ekim ayında Başak Burçları için neler? Bu arada biraz nezleyim. Arada sesim kısılabilir. Ee, ve özel birebir seans almak isterseniz beş yüz otuz altı üç yüz doksan dört kırk yedi otuz üç numaralı telefona mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım sevgili Katina sizler için neler söyleyecek. Oo, takıntılar, hafif bir depresyon hali, önünü yolunu görememe, sevgilinden ayrılmış olabilirsin sevgili Katina. Hatta haksızlığa uğramış olabilirsin. Hayatında gerçekten de e, çok büyük haksızlığa uğradım ya da kendimi bu yüzden hiç iyi hissetmiyorum dediğim bir süreçte olabilirsin. Arkandan dönen işler, yalanlar, olaylar çok fazla gündeme gelmiş veya gelecek olabilir. Şimdi bazı insanlar hayatından eleniyor. Öncelikle bunu bilmeni isterim. Bu ay itibariyle senin hayatında yeni bir kapı açılıyor. Ve e, burada temizlenen, hayatından temizlenen insanlar zaten sana negatif, yoğun sıkıntı ve üzüntü veren insanlar diyor kartta. E, ben sana diyor daha hayırlı yeni kapılar açacağım diyor. Ve özellikle ilişkide bir üçüncü kişi etkisi görüyorum. Üçüncü kişiler sebebiyle ilişkinizde ya da güven problemi varsa bunlarla ilgili kavga, tartışma, sorunlar yaşamış bir ilişkiyi de sonlandırmış, bitirmiş olabilirsiniz. Fikir ayrılıkları çok fazla diyor kartlarda. Ee, yani bu insan beni gerçekten seviyor mu, sevmiyor mu? Bazen anlıyorum, bazen anlamıyorum dediğim bir ilişkide olabilirsin. Bu ay özellikle ilişkiler daha çok gündeminde çıkmış. Ve bunların sana e, şu anki enerjide sıkıntı verdiğini görüyorum. Aklındaki kişi aslında e, senden kopmak istemiyor ama biraz narsist bir karakter olabilir sevgili Başak Burcu. İlişkide daha çok narsist karakterlere çekiliyor olabilirsin. Bu arada iş kariyeri olsun, kendi normal yaşantında olsun, sevdiğin bir bayan arkadaşın ya da dostum dediğin bir insanla ilgili sıkıntılar, dediğim gibi belki de o insanın öyle olmadığıyla ilgili bir gerçek yaşayabilirsin. Bir yüzleşme yaşayabilirsin. Ve bunlar sende büyük bir sıkıntı, üzüntü ve keder yaratmış olabilir. Ama kartlar diyor ki ben sana yeni bir kapı açıyorum. O dönem artık bitti. Şimdi yeni bir dönem başlıyor.
Bu üzüntüyü sağlıklı bir şekilde düşünüp takıntı haline getirmeden, çünkü burada biraz takıntılar var, burada biraz olayı çok fazla kafaya takmışlık var. Eğer bu üzüntü, kederi ya da e, bu kişileri, bu kişiyi takıntı haline getirmemeye gayret gösterirsen daha güçlü ve daha güzel bir döneme doğru geçiş yapacaksın. Çünkü hayatında hiç görmediğin, daha önce ben böyle hissetmemiştim, böyle şeyler yaşamamıştım dediğin bir sürece geçiş yapıyorsun. Ve sevgili Başak Burcu, bir ilişki bitiyorken ki tam anlamıyla bu ay bitecek gibi de gözükmüyor. Çünkü karşı taraf bir geri dönüş var. Karşı taraftan bir geri adım var. Karşı taraf seninle konuşmak isteyebilir, seni yoklayabilir. Bu kişinin kendini değiştirmek istediğini görebilir, yeni bir şans verebilirsin. Ama ilişkisi olmayan Başak Burcu arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bir su veya hava burcu elementli birisiyle de yeni yaşam sürecinde, hani bu kapıların açıldığı dönemde e, yeni biri hayatına geliyor ama sana büyük bir mutluluk getirecek. Büyük bir hani sevilmek bu muydu diyeceğin, tutku bu muydu? Gerçek sevgiyi iliklerime kadar hissediyorum diyeceğin bir ilişkiye geçiş yapacaksın. O yüzden geçmişteki gelen kişiyi iyi düşünün, tartın. Takıntı haline getirmiş olabilirsiniz. Ama gerçek mutluluğu da kaçırmayın. Çünkü bu ay e, size gerçekten de yeni bir kişinin enerjisi var. İster alın kabul edin, isterseniz geçmişte e, ki ilişkide tüm negatifleri aşmak suretiyle geçmişteki ilişkinize de devam edebilirsiniz. Bu arada e, kısmetiniz de oldukça açılacak. Hem parasal konuda hem aşk konusunda böyle kısmetler oh size doğru akıyor. Ay bunu buradan yakalayayım, bunu da değerlendireyim derseniz, yani kendinize yeni hayatınız için izin verirseniz sizin için çok daha iyi ve hayırlı olacak. Sevgili Başak Burcu, biraz da kendi ışığını kendin söndürüyorsun gibi görüyorum. Çünkü üzüntün o kadar derin ki o üzüntü kederden, hesaplaşmadan çıkamıyorsun gibi görüyorum. Bu arada bir yolculuğun var. Sana mutluluk verecek bir e, yolculuk e, yapabilirsin. E, aslında aklından geçen yüzlerce şey var ama ilk hissettiğin şey doğru sevgili Başak Burcu. Ve çok fazla mükemmelliyetçi olmak senin hayatını zorlaştırıyor. Bu konuda da kendini biraz böyle serbest bırakmaya yönelik kendinle ilgili tatlı ufak adımlar atabilirsin. Dediğim gibi biraz bolluğun akışı var. Bunu iyi değerlendir. Bir borçtan kurtulmak var. Ee, Ve önümüzdeki süreçlerde yine eski ilişkinle bir dargın, bir barışık, böyle bir cebelleşebilirsin. Kafan yine bir karışabilir. Hani Ekim ayı boyunca bir barıştık, bir de tekrar darıldık, barıştık derken güzel ve mutlu bir sonuca varıyorsun, merak etme. Ama büyük ihtimalle sen geçmişte, geçmiş demeyeyim aslında yakın dönemde seni üzen insanlara karşı büyük bir temizleme sürecinde gireceksin bu ay itibariyle. Artık bu insanları hayatından barışsam mı, kalsam mı, devam etsem mi, kadın, erkek, arkadaş, sevgili, eş, dost hiç fark etmez. Eğer evli olan Başak Burcu arkadaşlarımız varsa, şimdi burada biraz roller değişebilir. Eşiniz hiç değişmiyor olabilir. Eşinizdeki sorunları sürüyorsunuz arkadaşlar. Hala bir fedakarlık, hala ben her şeyi düzeltirim, ben yaparım, ben hallederim modundasınız. Her şeyi o kadar içinize atmış ve biriktirmişsiniz ki artık bunun yükünden kalkamıyorsunuz. Sorunlarınızı doğru yönde çözemiyorsunuz. Ve eşle ayrılma noktasına gelebilirsiniz. Ya doğru çözüme, doğru konuşmayla, doğru davranışla gerçekten çözüme doğru gideceksiniz. Çünkü eş durumunda biraz değişmemezlik var. Eşten beklentilerinizde hayal kırıklıkları var. Yani sizin evlilik hanenizde hayal kırıklığı var arkadaşlar. O yüzden bence önce kendinize önem vermeli. Kendi e, yeni açılan kapılarınızla ilgili yeni planlar yapmalı. Kararlarınızı da ona göre vermelisiniz. Şu an evliliğinizi sevdiğiniz için e, ve bazı konuları e, takıntı haline getirdiğiniz için süreye süreye götürmeye çalışıyor olabilirsiniz ama yenilik kaçınılmaz, kader kaçınılmaz. Ya sorunları doğru yönde, doğru konuşarak, doğru hamlelerle çözmeyi başaracaksınız ya da evlilikte gerçekten bu sorunlar tekrar tekrar önünüze çıkacak. Tekrar tekrar önünüze çıkacak arkadaşlar. O yüzden bu süreci iyi değerlendirin. İş ve kariyerde dediğim gibi iş ve kariyeriniz bu ay rutin gidiyor. Sadece maddi anlamda güzel gelişmeler var. Ummadığınız yerlerden ummadığınız paralar, primler e, gelebilir. Hatta bir borç ödemek, kurtulmak gibi bir e, süreciniz var. Alışveriş, kendine yeni bir şeyler almakla ilgili bir süreciniz var. Bir taşınma sürecine geçebilirsiniz. Bir ev taşıma gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar.
Ee, ve sağlık konusunda bazılarınız sağlıkçı da olabilir. Sağlık konusunda gündemleriniz ortaya çıkabilir bu ay itibariyle. Kan değerlerinize baktırmanızda fayda var ama şunu söyleyeyim, sizin suya çok ihtiyacınız var. Lütfen bol bol su için. Bol bol su için arkadaşlar. Ben bu açılımın size şifa olmasını diliyorum ama özel, kişisel sorularınız varsa seansa bekliyorum arkadaşlar. Bol şans, görüşmek üzere.